Afrika'da her yıl yaklaşık 800 bin, Yemen'de ise 85 bin çocuk kıtlık nedeniyle hayatını kaybederken bizler Paylaş İnsani Yardım Derneği olarak bu acı duruma seyirci kalmamak için geri kalmış ülkelerde bir umut ışığı olmak adına yüzlerce yardım faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerde din, dil, ırk ayırt etmezken bölgedeki mazlumların bizlere bahşetmiş olduğu sıcak tebessüm, buruk bir gülümseme bizleri derinden etkilerken işimize dört elle daha sıkı sarılmamızı sağlıyor. Türkiye başta olmak üzere Yemen, Afrika, Arakan, Suriye ve Gazze gibi ülkelerde gerçekleştirdiğimiz yardımlarla bu ülkelerde savaşla, açlıkla, susuzlukla yaşam mücadelesi veren ailelere, yetimlere destek oluyoruz. Destek olduğumuz, katkıda bulunduğumuz annelerin mutluluğu, babaların gözlerindeki inanç, çocuklarınsa coşkusu yalnızca bizim değil, insanlığın kazanabileceği en büyük servettir. Bu hususta su tankerleriyle su dağıtımları, gıda kolisi dağıtımı, iftar programları, su kuyusu açma, kurban kesimi, ev yapımı, çocuklar için kırtasiye malzemeleri ve oyuncak dağıtımları, mescit inşaatları, ekmek, un, çadır, hijyen paketleri, fitre, zekat dağıtımları gibi pek çok yardım faaliyetlerimizi sahada aktif bir şekilde çalışarak gerçekleştiriyoruz. Yürüdüğümüz bu yolda gençlerimiz ve ekip arkadaşlarımızla kurduğumuz birliktelik bizi her geçen gün daha da güçlendiriyor. Yaptığımız yardımlarla mazlum kardeşlerimizin yalnızca gününü kurtarmak yerine onların geleceğe olan umut ışığı olmak adına sürekli projelerimizle onların yarınlarına olan inançlarını tazelemek için var gücümüzle çalışıyor ve yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Sürekli projelerimizden birisi olan Her Eve Bir Yetim projemizle yetimlerimizin önemini vurgularken hayır sahipleriyle yetimlerin arasında oluşan ve tamamen sevgiden ibaret olan eşsiz bağlara şahit oluyoruz. Unutulmaması gereken en önemli husus şu ki, bizler yetimlerle hayır sahipleri arasında sadece köprü oluyoruz ve bizler biliyoruz ki bir çocuk bir değil, birden fazla gelecek demek.
Paylaş İnsani Yardım Derneği. Biriktirdiğin değil, paylaştığın senindir.